Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Şimdi sizlere harika bir el falı bakmaya geldim sevgili arkadaşlarım. İnşallah her şeyi beklediğinizi fazlasıyla karşılar. Hiç vakit kaybetmeden hemen falınıza geçeceğim. Tabii ki izleyene özel genel bir fal olacak. Kolektif bir açılım sevgili arkadaşlarım. Lütfen falınızı bütünüyle hayrınıza kabul edin. İnşallah ki öyle olacak. Şimdiden desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese. Vallahi güzel bir fal olacak. Bütün enerjilerimi size yolluyorum. Siz de bütün enerjilerinizi toplayın. Hemen falınızı izlemeye başlayabilirsiniz. Önemli olan niyetinizdir. Önemli olan isteğinizdir. Şu anda beni hangi takipçim, hangi abonem izliyorsa ben sizlerin bütün isteklerinizi niyet alıyorum. İnşallah bu falda da güzel şeyler çıkacak. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlarım. Şöyle sizler de görün. Evet. Şimdi sevgili dostlar. <clears throat> Şimdi öyle görünüyor ki çok eskilere dayanan bir alışkanlığınızı her ne kadar çok zorlanmış olsanız da ya değiştirme kararı ya da bırakma kararı alacaksınız ya da almışsınız. Yani bunu bir nevi vitesi değiştirmek gibi ya da geri vitese atmak gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi size değer katacak ve gerçekten motivasyonunuzu artıracak daha güzel bir alışkanlık kazanmanızın zamanı gelmiş diye düşünüyorum sevgili takipçilerim. Burada bir kişi çıkmış karşınızda, size güç veriyor. Yani bu kişiye asla hayır diyemiyorsunuz ve hayır dediğinizde de öyle bir büyük pişmanlık yaşıyorsunuz ki asla o kişi hayır kelimesini zaten kabul etmiyor. Siz ona hayır dediğiniz zaman ve gerçekten siz büyük pişmanlık yaşıyorsunuz. Ben bunun bir işle alakalı olduğunu çok büyük bir ihtimal söyleyebilirim. Şimdi elinizdeki kumaşı sanki sağa sola savurur gibi çıkmışsınız. Kumaş gibi ya da bir bez parçası gibi. Siz ne kadar temkinli ve tedbirli olursanız olun, etrafınızdaki sanki bu belayı mıknatıs gibi çekiyor gibisiniz arkadaşlarım. Yani siz onu çektikçe bir türlü rahat edemiyorsunuz. Rahat duramıyorsunuz, rahat görünmüyorsunuz. Uzun zamandan beri destek olduğunuz bir kişi artık bu işi şımarıklık derecesine getirmiş.
Hem maddi ya da manevi, belki eşinizdir bilemem ya da sevgilinizdir bilemem ya da ailenizden bir kişidir arkadaşlar. Resmen şımarıklık seviyesine getirmiş. Sizin ona kıyamadığınızı biliyor. Sizin onun bir dediğinizi iki etmediğini biliyor. Ve bunu bile bile kullanıyor. Ve gerçekten boyutu artık şımarıklık derecesine ilerlemiş bu kişinin. Bir süre desteğinizi üzerinizden çekin ve izlemeye geçin. Bence en hayırlısı böyle olacak. Zaten bu ara dikkatinizi resmi bir görüşmeye ya da bir anlaşmaya vermeniz gerekiyor. Ya bir resmi görüşme ya da bir anlaşma yapacaksınız. Bu pandemi biter bitmez hemen ilk günlerinde. Hiç kimseye zaman ayıramayacaksınız çünkü başınızı kaşıyacak zamanınız olmayacak arkadaşlarım. Şimdi masanın sanki üzerinde beliren bir flama gibi bir şey çıktı. Yani ona benzeyen bir durum, bir figür. Şimdi hayatınızdaki önemli virajlardan olacak gibi görünüyor. Belki de bu yıl sonra ermeden elde etmeyi umduğunuz bir dileğiniz olmuş olacak. Yani bu yıl bitmeden siz istediğiniz bir dileğinize kavuşmuş olacaksınız. Yetecek mi size? Hayır. Çünkü sizin farklı farklı dilekleriniz de var. Sadece birisinin olması değil, siz hayatınızı idame ettirebilmeniz için iyi ya da kötü, az da olsa, uz da olsa maddi olarak da bir paraya kavuşmanız gerekiyor arkadaşlarım. Falınızda böyle gördüğüm kadarıyla bakın cüzdanınızda birkaç kredi kartı var. Bir tane olduğunu zannetmiyorum. Ve bu kredi kartını ya da kartlarını ödemede oldukça zorlandığınızda birisini kapatırken öbürkü açılıyor, öbürkünü kapatırken öbürkü açılıyor. İşin içinden çıkılmaz bir hal almış. En iyisi kredi kartı kullanmamak. Vallahi ben bile kullanmıyorum arkadaşlar. Paran varsa git al, paran yoksa kır bacağına otur. En iyisi. Şimdi falınızda gördüğüm kadarıyla çok düşünceli bir haliniz olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlarım. Ödemelerle ilgili sıkıntılar zaten üzerinize yapışmış kalmış. Sanki dipsiz bir kuyunun içine düşmüş gibisiniz. Hani çıkmak istedikçe de battığınızı düşündürebilir bu durum size. Tabii ki maddi sıkıntılarınız 2 ay daha sırtınızda bir yük olacak. Hanenizde yaşanacak bir değişim var. Bakın hanenizdeki bu değişim ister bekar olun ister evli olun bir ev değişikliği arkadaşlar. Bu da pandemi biter bitmez hemen ilk haftasında bayram sonrasında olabilecek olan net bir konu çıktı aslında. Şimdi erken yaşlarda evlenmişsinizdir. Erken yaşlarda iş hayatına atılmışsınızdır. Ve birçok şeye geç kaldığınızı düşünen arkadaşlarım, abilerim, ablalarım.
Hayata atılmanın yaşı yoktur. Hayat nefes aldığınız sürece her daim devam ediyor. Bugünün yarını da var sevgili abilerim, ablalarım. Siz o düşündüğünüz şeyleri lütfen yapın. Hayal ettiğiniz şeyleri lütfen yapın. Daha fazla geciktirmeyin. Ne çocuğunuz için, ne çoluğunuz için, kimse için geciktirmeyin. Bir an önce yapın. Zaten onlar bakalım böyle bir şey olsaydı geciktirecekler miydi sizin için? Ya da hayır yapmıyorum mu diyeceklerdi. Öyle bir şey yok. Herkes hayatına belli bir noktadan sonra zaten devam ediyor. O yüzden siz de hayallerinize artık sakın ola geç kalmayın. Şimdi çok fazla yemek yiyorsunuz bir kere. Bundan dolayı ufak tefek bir rahatsızlık bu birkaç gün öncesi geçirmiş olabilirsiniz. Ve bu birkaç gün sonrası geçirmeyenler varsa geçirebilir. Tamamen sindirim sisteminizle alakalı, midenizle alakalı çok fazla yemek yiyorsunuz çıkmış. Tabii ne yapacağız evde? Gidiyoruz, geliyoruz, yiyoruz arkadaşlar. Yani kilo alanlar var, alamayanlar var. Böyle de tuhaf bir döngü içindeyiz. Şu anda yaşadığınız hayattan asla memnun değilsiniz bir kere. Memnun olmak tabii ki fazlasıyla siz de hak ediyorsunuz, siz de istiyorsunuz ama memnun değilsiniz. Yaşantınızda iyi günlerin başlaması, artık rahata kavuşmanız şu anda en büyük isteğiniz. Artık aşk, meşki hepsini geçtiniz ama düşüncenizde bir kişi var. Gelecek mi, gelmeyecek mi, barışacağız mı? Yani ondan aslında ayrı kaldığınız her gün daha çok hayal kırıklığınız artıyor o kişiye karşı. Hayal kırıklığınız şu kadarmış, şimdi olmuş bu kadar. Daha ilerleyen günlerde daha büyük olacak. Yani bu kişinin size her gelmediği gün daha büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Yalnız şu pandemi biter bitmez, bakın burada ahtapot gibi bir insan çıkmış. Bir takım karışık işlere ya gireceksiniz ya girmek üzereyken aklınızı başınıza toplayıp geri döneceksiniz. Ama bu karışık işler öyle sizin bildiğiniz gibi böyle eften püften işler değil. Ciddi işler, hiç olmaması gereken, hiç yapılmaması gereken işler. İnşallah ki hiç bunlara gerek duymadan bir an önce işlerinizi toparlar, herkes işine gücüne bakar diye düşünüyorum. Çıkacak olduğunuz bir kere çok seyahat var. Yolculuk var. Yani bir kişiyi böyle semt bile değiştirseniz o kadar size iyi gelecek ki. Burada bir arkası kapalı olan yol var, bir de açık olan yol var arkadaşlarım. Bu arkası kapalı olan yol şu anda gitmek istediğiniz fakat gidemediğiniz, açık olan yol pandemi biter bitmez kısa süreliğine de olsa gideceğiniz yol. Şöyle söyleyeyim. İki zamanı gösteriyor aslında. Bir tanesi hiç gitmek istemediğiniz bir yer, bir tanesi koşarak gitmek istediğiniz bir yer. Hayatınıza yeni bir şekil vermek. Kimin elinde? Tabii ki beni izleyen takipçilerimin elinde. Bunu isterseniz bir ressam gibi o bembeyaz kağıda ince ince çizersiniz. Ha ben geçmişte takılı kalmak istiyorum, benim kafam hep orada diyorsanız tabii ki geçmişte de takılı kalmak, inanın şu saatten sonra size hiçbir faydası yok sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda Bakın hemen göstereceğim. Burada bir E harfi ve yanında U harfi. E, U ve F harfi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu harflerin üçünün de yan yana gelmesi, bu üç harfi adında taşıyan, adında ya da soyadında taşıyan bir kişiyle çok ciddi bir görüşme yapacağınızı, başta bu görüşmeye giderken birazcık içiniz ürperecek. Acaba, acaba, acaba diyeceksiniz ama şuraya baktığımda tamamen ferahlı çıkmış. Yani siz o hanenin içine dönerken ferahlı bir şekilde gideceksiniz sevgili arkadaşlarım. İnşallah Allah'ın izniyle. Tabii ki tabağımızı şöyle, tabağınız oldukça, hanenizde şu anda 3 ya da 4 kişi yaşayan erkek ya da kadın takipçilerim. Yani birinizin sıkıntısı bitiyor, öbürkününki başlıyor ama anneniz ya da babanız çok fazla dua ediyor ve gerçekten bu kişinin dualarında hep sizler varsınız. Hep sizler olduğunuz için de bu sıkıntılarınız hep geçici oluyor. Yani sizin üzerinize yapışmadan gidiyor aslında ve bu yüzden de Allah'ın sevdiği kulusunuz. Çünkü bunu neden söylüyorum? Eğer hala hayatta olan anneniz ve babanız var ise, onlar sağlıklı bir şekilde yaşıyorlarsa sizin için en büyük zenginlik budur diye düşünüyorum. Burada kocaman bir soru işareti, yalnız bu yaşlı bir teyzenin aklında. Yani bu teyze çok akıllı bir teyze. Onu söyleyeyim. Çok zeki bir kadın. Ve lep demeden karşısındaki insanı pat diye anlayacak bir kadın. Bu kişinin de kendi parasıyla, malıyla, mülküyle alakalı şu anda hala yaşıyor. Çok büyük düşünceleri var. Bunu neden söylüyorum? Bazı uyanıklar var etrafında. Bu kişiyi yanlış yola ya da elinden bir imzalı kağıt alma gibi olaylara girebilirler. Ama bu kadın oldukça zeki, bu teyzemiz. Maşallah diyelim. Allah uzun sağlıklı yıllar versin diyelim. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.